Benim oğlum nerede? Oh, bırakayım. Sonra da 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 da. <laughs> Annem. <laughs> Bıraktım gittin. Gel bakayım. Gittin mi sen gittin, gel bakayım.
Ne güzel vakit geçiriyorsunuz.
Oğlumla her şey güzel. Ay, değil mi oğluşum?
Ama işte her anne sizin gibi değil. Özellikle paraları varsa ajandalarını dolduruyorlar. Çocuklarının da programlarını doldurup keyiflerine bakıyorlar. Doğru.
Sen ne okudun?
Ben liseyi bıraktım. Ama şimdi dışarıdan bitirmeye çalışıyorum.
Bilinçlisin ama.
Teşekkür ederim. Efendim? Ne oldu? Bayılacak mısınız? Anlamadım. Kim kime çirkef sıçratmış? O ne demek?
E hadi hadi abla.
Kız hadi soyun.
Hı.
Hadi soyun Allah aşkına soyun.
Aa, hayır kızlar. Olmaz, bugün çok işim var, daha ütü yapacağım.
Ay ne işin var bunlar kaçıyor mu bir yere Allah aşkına? Hadi biraz rahatlayacağız ya.
Ay kızım olmaz dedim. Niye ısrar ediyorsun ya?
Ya anne lütfen ya, benim de çok ihtiyacım var.
Senin ne ihtiyacın var acaba? Ne oldu daraldın sen? Neydi Neslihan sana taş mı taşıttı?
Ya anne bir pause yapsak 2 saatçik nefes alalım hadi.
Neymiş, ne yapacakmışız?
Pause dedi, duralım anlamında.
Ay herkesler de İngilizce biliyor vallahi bu evde. Ay hadi kız soyun ne olur.
Ay kızım bunlar seni de mi kendilerine uydurdular?
Ne olur.
Ya çok ısrar ettiler, kırmadım. Siz de kırmayın.
Ay ne olur hadi ya. Ya şu kıza bir hoş geldin şeysi yapacağız işte. Hepimiz izin aldık hadi. Ne olursun diyorum ya aç şu kapıları ne olur.
Tamam 2 saat.
İki.
Daha evet. Daha fazla değil, bana bakın yakalanmayalım.
Tamam. Kızım sen bitir.
Bilmiyorum söylediler mi kızlar sana ama bu aramızda sır, kimseye söylemiyoruz. Heh, aferin. <laughs>